Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cibinlik yapacağız. Cibinlik derken aklınıza yuvarlak olanlardan gelmesin. Ben perde olarak yapacağım. Montessori yatak mobilyasının etrafına yapacağım. Her köşeye yapmayacağım yalnız. Sadece önde bulunan köşelere yapacağım. dört tane olmak üzere, yani iki tane buraya ve iki tane de buraya olmak üzere yapacağım. Peki tülümüzü nasıl seçmeliyiz? Tül ben ince olarak tavsiye ediyorum. Neden peki? İnce tülümü şöyle bir göstereyim ilk önce. Bu şekilde seçtim. İnce tüller daha yumuşaktır, daha kolay şekil alır. Kalın tüller ise daha kaba durur. Dikim esnasında ise kalın tülleri daha zorlukla dikebilirsiniz. İnce tüller daha rahat dikilir. Bu yönden ince tülü size tavsiye ederim. Şimdi ben size dikim aşamalarını da göstereceğim. O zaman hadi başlayalım. Evet, şimdi tülümü aldım. E, tülümü e, ben nasıl hesaplamam gerekiyor? Benim yapacağım yatak ölçüsü bire iki, yani yüz santime iki yüz santim kenarları. Ee, ilk başta yüz santim olan kısımdan başlayacağım. Ee, yüz santim yapacağım yere elli santim elli santim iki tane perde yapacağım. Ee, peki ben bunu yaparken e, nasıl hesaplamam gerekiyor elimdeki tülü? Ee, elli santim yapabilmem için benim bu tülün e, yaklaşık iki metre olması gerekiyor. Ee, ben bunu iki metre hesapladıktan sonra da rahatlıkla yapabilirim. Benim yatak ölçüme göre bir buçuk metre boyum var ve boyu da en son ona göre hesaplayabilirsiniz. Peki nereden başlamalıyım? En üst kısmımı hesapladım. Güzel, burası üst kısmım, burası da kenar kısmım. Kenar kısmından başlayalım. Şu şekilde iki kat katlıyorum. İki kat katladıktan sonra ise telleme işlemini yapıyorum. Bu şekilde telleme işlemini bir buçuk metreyi birazcık geçene kadar yapmam gerekiyor. Çünkü en üst kısmı da kıvıracağım. Onu da hesaplamam gerekiyor. En üst kısmında bir yaklaşık on santim kadar kıvrılacak. Yani ona göre hesaplayıp kesmemiz gerekiyor.
Evet, bu şekilde yaptım. Şimdi bir boyunu ölçüyorum. Siz de muhakkak sürekli ölçüp yapın. Herhangi bir aksaklık olmasın. Şimdi gelelim şimdi dikiş kısmına. Ee, isteyen e, makineyle de dikebilir, isteyen elle de dikebilir. Hiç fark etmez. Dikiş makinesi olmayanlar e, elleriyle de dikebilirler. E, ben şimdi e, benim elimde Kiwi'nin dikiş makinesi var. Burada on iki tane dikme seçeneği var. Düz bir çizgi olarak dikildiğinde e, çok fazla gerginlik yaşanıyor ve e, çok pot duruyor ve güzel görünüm olmuyor. O yüzden ben altı numarayı seçtim. Görebilirsiniz şöyle. Ben şimdi diktikten sonra da göstereceğim nasıl şeklini çıkarttığını. Şöyle bir yerleştireyim. Şunu belirtmek isterim ki ben bu altı numarayı seçtim. altı numaranın şekli hoşuma gittiği için ben sadece kenar kısmından dikiş yapmıyorum. Orta kısmından yapacağım. Ve daha güzel, daha hoş bir görüntü olacak. Sadece tek bir dikiş yapacağım. Yani iki, normalde sadece şu kısımdan yapılır, kenar kısmından yapılır veyahut da iki taraftan yapılır ama ben sadece orta kısmından yapıp geçeceğim. Evet, bakın dikişim bu şekilde. Tam ortadan geçtim. Yani ben bu görüntü çok hoşuma gitti açıkçası. O yüzden bu dikişi tercih ettim. Şimdi sıra geldi üst kısmını yapmaya. Peki üst kısmını nasıl yapıyoruz? İlk önce yine iki kat bu şekilde katlıyoruz. Yine telleme işlemiyle devam edeceğiz. Şimdi bunu direkt bu şekilde dikmeyeceğiz. Pile yapacağız. Üzerine o şekilde devam edeceğiz. Şimdi göstereceğim ben size.
Bu şekilde iki kat yaptık. Hı. Şimdi gelelim pile nasıl yapacağız? Ee, kendiniz bir boyut belirleyin. Ee, isterseniz kısa yapabilirsiniz bu şekilde. Kısa kısa. Veyahut da daha geniş yapmak isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Yani ben e, geniş tercih ediyorum. E, kısa tercih etmeyeceğim. Bu şekilde parmağınızı yaparak kolaylıkla bu tarafa atlatabilirsiniz. Tellemeyi de şöyle yukarıdan aşağıya doğru birleşim kısmından telleme yapabilirsiniz. Bu şekilde bir yandan pile yaparak bir yandan da burayı çift kat yaparak devam ediyoruz. Ama e, direkt bu şekilde yaparsanız bu kısım e, geri atabilir, yani güzel durmayabilir. O yüzden ilk önce bu şekilde çift kat yapın, telleyin ve daha sonradan bu işlemi yapın. O zaman daha kolaylıkla yapabileceksiniz. Evet. Şimdi bir ölçelim bakalım ne kadar olmuş. Evet. Şu anda elli santim oldu. Ee, ve ben bunu artık burada sonlandırabilirim. Şimdi sıra geldi bu üst kısmı dikmeye. Üst kısmını da dikerken nasıl yapacağız? Şöyle göstereyim. Ee, bu taraftan başlamam gerekiyor. Şu tellediğim yerleri bu tarafa alıyorum ki dikmem daha kolay olsun diye. Bu kısmı yaparken elinizle şu birleşim yerlerini bastırarak ilerletin. E, aksi takdirde e, bu öne gelecektir üst kısmı ve popluk yapacaktır. O yüzden tutarak ilerletin.
Evet, bakın bu şekilde oldu. Şimdi girelim bu kısmı yapmaya. Bu kısmında gördüğünüz gibi burada fazlalığım var. Ben bu fazlalığımı ilk önce kesmem gerekiyor. Peki nasıl hesaplamam lazım? Şöyle göstereyim. Heh, bak. Bu şekilde dört santim genişliğimiz var, değil mi? Her katına dört santim vereceğiz. Şöyle on iki santimden keseceğiz buradan. Biraz daha geniş tutabiliriz tabii. Şimdi şu kısmı kestim fazlalığını. Şimdi telleme işlemini yapalım. Bu şekilde katlıyorum. Telleme işlemini yapıyorum. Şimdi bir ölçelim burasını. Bir buçuk metrede keseceğim. Evet. Tam bir buçuk metre olmuş. E, dikişimi burada sonlandıracağım. Yine aynı şekilde bu taraftan da orta kısmından dikişlerini atıyorum. Evet. İşte bu şekilde hazır. Şimdi bu en alt kısmını da fazlalık olan kısmını keseceğim. Şimdi bu şekilde kabaca bir kesiyorum. Daha sonra e, düzeltme işlemini de bunları e, yatağa Bağladıktan sonra güzel bir şekilde keseceğim. İsterseniz altını da bu şekilde yapabilirsiniz ama ben serbest bırakacağım. Yani hiç dikiş falan yapmayacağım oraya. Gerek duymuyorum. Ee, peki üst kısımlarını nasıl bağlayacağız? Ee, bağlama işlemini de e, şöyle yapacağız. Ben şimdi bu kısımlara kesik atacağım. Şöyle göstereyim. Bu şekilde kesik atıyorum. Ve buradan e, yine tülle yapacağım e, bağcıkları geçireceğim. Şimdi bağcıkları da nasıl yapacağım size göstereyim. Şimdi tülümü aldım. Ne kadar keseceğim ben bunu bağcık için? Şöyle göstereyim size. on santim kadar keseceğim. Evet, bunu kestim. Şimdi ise bunu bu şekilde ortaya kadar getirdim katlayarak. Bunu da katlayarak ortaya getiriyorum ve uçları içeride olacak. Daha sonra bir katta bu şekilde üstlerini örtüyorum ve uçları dışarıda kalmamış oluyor bu şekilde. Bunu telliyorum. Böyle. Aynı şekilde devam ediyorum. Uçlar içeriye gelecek ve katlıyorum. Evet, telleme işlemim bitti. Bu şekilde yaptım. Şimdi yine makinede aynı altı numaralı da dikmeye devam edeceğim. Yine e, bunun ortasından dikeceğim. Kenarından dikmeyeceğim. Tek bir dikiş olacak. Şimdi bunu kesmeden önce bağlamanız gereken yeri ölçmeniz gerekiyor. E, bunu ölçtükten sonra kesin, deneyin bir güzel bağlanılıyor mu, rahat ediyor musunuz bağlarken. Ondan sonra kaç santim kesmeniz gerektiğini karar verin. Şöyle göstereyim size. Yaklaşık kırk beş santim kadar çıktı elime.
Ee, peki bunu bağlama işlemini nasıl yapacağız? Onu göstereyim size. Şimdi ilk önce buralara bir çentiklerimizi atalım. Ne kadar e, boşluk bırakmak istiyorsanız bu size kalmış bir şey. Ben yaklaşık şöyle bir e, on santim aralığında keseceğim. Şöyle çentiklerimi atıyorum. Şimdi bu bağcıkları buraya yerleştirelim ve daha sonrasında da asacağız. Şimdi bitirdim. E, hepsini tamamladım. E, ve bunları şimdi bağlayacağım. Daha sonrasında da alttaki bu fazlalık kısımları varsa eğer onları keseceğim. Şimdi kesme işlemini e, tamamladım. E, hepsinin boylarını bu şekilde kestim. Ve e, şimdi de ne yapacağım? Kenarlarına bu şekilde şöyle göstereyim. Şöyle bağlayacağım kenarlarını. E, onun için de şöyle bir bağcık yaptım. Diğer bağcık gibi yine aynı şekilde katlayıp yapıyorsunuz bunu da. E, üç tane e, dikiş attım ki daha e, sert bir şekilde dursun diye. Ee, onun dışında santimini soracak olursanız da ben bunu toplamında açtığım zaman on sekiz santim e, eni oluyor. Katlayınca da bu şekilde bir kayış elde etmiş oluyorum. Bununla şimdi bağlayacağım hepsini. Evet, şimdi süslememi tamamladım. Ee, istediğim gibi de oldu açıkçası. Cicili bicili böyle çok tatlı bir şey oldu. Şimdi bir kızım çağırayım, bakalım tepkisi nasıl olacak. Hemen getiriyorum. Gel gel gel. <laughs> Beğendin mi?
Çok güzel.
Çok güzel beğendim.
Gerçekten mi? Oh, evet, artık biz kızımla burada prensesler gibi eğleneceğiz, oynayacağız. Değil mi?
Hı hı.
Hı hı. Daha sonra uyku vakti gelince de bunları kapatacağız ve uyuyacağız.
Sen de bir değil mi?
Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.